Herkese merhaba, ben Zehra Tutak. Üretken Akademi ve Esenler Belediyesi işbirliğinde gerçekleşen Dijital Oyun Fabrikası programında birinci haftamızın sonuna geldik. Bu hafta Unity'yi, Unity'nin arayüzünü, özelliklerini vesaire öğrendik ve bizden bir veya en az bir veya daha fazla asset indirmemiz ve bunları 3D olarak açtığımız projemizde yerleştirmemiz istendi. Tabii bu projenin içinde kapsül olsun, plane olsun, bu gibi şeylere de yer vermemiz istenmişti. Ben bu şekilde bir asset indirdim. Yani bu şekilde dizmeyi tercih ettim. Zaten asset'i açıklama kısmına yazarım. İndirdiğim assetin linkini oraya eklerim. Geometrik şekil olarak da bir kapsül ekledim. Ve kapsülüm çalıştırdığımda bir süre sonra bir saniye gecikmeyle partikül olarak böyle baloncuklar saçıyor etrafına. Tabii bunu derste <laughs> görmemiştik. Ben de ilk olarak yerleştirme kararı aldım. Bir düzlem plane de yerleştirmemiz istenmişti. Bunu sanıyorum ki şuranın altına <laughs> koymam gerekiyordu. Ama ben bunu gökyüzü olarak kullandım. Bilmiyorum ne kadar doğru. Bana çok yanlış geldi. Ama bu hatamı telafi edeceğim. Çünkü toplantımızda plane'i hep yer düzlem olarak kullanmışlardı. Ve sanıyorum ki burası için, yani gökyüzünü oluşturmak için skybox denilen şeyler varmış. İleride bunu da halledeceğimi düşünüyorum bu sorunda. Bu hafta bu kadardı. Şu şey, şöyle de gösterebilirim aslında. Çiçekleri vesaire hep kendim ekledim. Tabii bunların bazılarının içine hazır olarak geliyor ama rengini veren materyalleri ben attım. Mesela bu gölün rengi böyle değildi. Onu ben ekledim. Sonra kapsülün rengini vesaire. Güzel bir hafta geçirdik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.